<laughs> Arkadaşlar hapishaneye düştüm arkadaşlar. Üstüme su attılar ya. Arkadaşlar üstüme su attılar. Ben bir şey yapmadım. Geldiler benim üstüme su attılar arkadaşlar. Hırsızlık suçundan. Arkadaşlar ve beni buraya şey yaptılar. Arkadaşlar bu hapishaneden kaçacağım. Orada polis var. Arkadaşlar şurada bir sandık gördüm. Arkadaşlar şuradan şöyle. Evet, işte bu arkadaşlar. Çok güzel sandık buldum. Arkadaşlar Mehmet Talha bana seslendi de. Arkadaşlar burada böyle bir yer var. Allah'ım. Kasıs yeri. Şimdi şurada bir düğme var. Ah. Arkadaşlar hapishaneden kaçtım. Polis. Aa! Bir dakika. Polis bana saldırmıyor. Polise bana bir şey diyor arkadaşlar. Böyle bakalım. Buna vurulmuyor. Arkadaşlar bu bana vurmuyor. Bu sandığını ad. Arkadaşlar işte bu. Arov. Adamların sandıklarını alıyorum. Arkadaşlar aha. Neredesin? Burada sandık var mı? Şurada sandık var arkadaşlar. Burada sandık var da arkadaşlar açamıyorum burayı. Hint diyor. Basalım. Alto ben net. Arkadaşlar burada böyle bir yer var. Gözümü al diyor. Arkadaşlar buradaki sandıkta şeyler vardı. Bunun sandığında da arrow falan vardı arkadaşlar. Bunları kıramıyorum. Buradaki polise saldıramıyorum zaten. Talk diyorum. Bana bir şeyler demeye çalışıyor. Arkadaşlar bu prisonun da böyle şeyleri var. Hint tuşu var. Arkadaşlar bunu 6 apendet. 6 tane arkadaşlar. Kazma. Arkadaşlar burada böyle bir yer var. Buradan çıktık diyelim. Arkadaşlar İngilizce yazıyor. Buna vurulmuyor arkadaşlar polis ama evet. Bunlar kırılmıyor. Evet, hayırlı olsun. Peki bu kapılar kırılıyor mu? Nasıl kıracağım arkadaşlar ben buraları ya? Bak. Bunu aldım.
Burada da bir tane vardı. Bunu da aldım arkadaşlar. Bunları kıramıyorum. Nasıl gireceğim? Arkadaşlar benim bir blokta bu. Buna burada arkadaşlar bunun bir şey yapmıyor. 3 tane nokta koyuyor. Böyle polis. Ben kaçıyorum buradan ama hiç tepki vermiyor yani. Bakın bunun sesinde vardı altında. Buraları da kıramıyorum arkadaşlar. Ne yapacağım bilmiyorum. Böyle bir şey yaptım. Buraya nasıl gireceğim bilmiyorum yani. Bakın ya hiçbir şekilde kıramıyorum arkadaşlar buraları. Dokunulmazlık var oralara. Burada Hint şöyle bir tuş var. Cel 6 tane open net. 6 kapıyı açmamız mı lazım? Nasıl açacağız? Soft breaker diyor. Arkadaşlar ben İngilizcem hiç yok. Bunları buraya mı koyuyoruz? Yoksa bunu buraya mı koyuyoruz? Arkadaşlar ne yapacağız yani? Bir dakika. Yani bu ok. Hı? Bakın şurada fısı var. Bak bunda bir su var. Bak arkadaşlar şimdi girmedi. Aldım oku. Şurada bir, bak arkadaşlar burada bir şey var. Bak şimdi. Burayı kıramıyorum. Burada bir şey var ama. Burada bir şey var. Burada bir şey var. Kırdım. Kırdım. Salter. İşte bu arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Şimdi buradan kaçalım. Bu kadar kolay mıydı? Şimdi bunu salterle yapıyoruz galiba arkadaşlar. Yok bu koyuyoruz evet. Arkadaşlar. Evet. 7, dakika 7. Arkadaşlar burada böyle bir yer var.
Arkadaşlar ben de geliyorum.
Evet arkadaşlar Mehmet Talha da video katılacağını söyledi.
Mahmut, Mahmut neredesin?
Kanka ben şu anda kasıyorum.
Mahmut nasıl kaçırıyor?
Kanka ben Mehmet Talha'yı almaya gideyim arkadaşlar, ben videoyu durdurdum. Arkadaşlar Mehmet Talha şimdi gelecek.
Geliyoruz arkadaşlar, geliyoruz.
Evet arkadaşlar geliyor. Burada polis var arkadaşlar. Bu polis saldırmıyor bana. 3 tane nokta basıyorum. 3 tane noktaya çıkıyor.
Geliyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar bu geldi. Heh.
Heh.
Bak.
Zengin Mahmut geldim.
Gel şimdi gel. Hapishaneden kasma yeri bak şurada. Gel gel. Gel burayı asmıştım. Mehmet Talha da videomuza katıldı. Gel Mehmet Talha.
Konuş deyince ne oluyor?
Mehmet Talha bırak, onunla konuşmuyorsun.
Niye?
Gel kanka, o bir şey demiyor. Gel buraya. Dediğimi dinle.
Oğlum sen bunu hile mi yaptın ya?
Ne hilesi ya. Videoda da görürsün. Bak gel, ondan gitmiyoruz ya Mehmet Talha.
Oğlum nereden gidiyoruz?
Buraya gel.
Dur. Dur Mahmut aç kapıyı lan.
Orada şalter var ya, sen keriz misin?
Mahmut aç Mahmut.
Ya orada şey var ya, düğme var ya, keriz misin sen? Gel buraya.
Buga sokacağım bunu.
Mehmet Allah, ben sana ayıracağım vaktim yok.
Ben Mahmut geldi, Mahmut geldi, Mahmut. Mahmut aç kapıyı.
Açamıyorum işte. Elime şalter var arkadaşlar. Ve bu açılmıyor. Bu Romze diyor. Bu da Romze'nin keyi. Çekil önümden.
Lan Mahmut ne vuruyorsun ya?
Ya çekil önümden, Allah Allah.
Arkadaşlar Mahmut beni de göstersene Allah Allah.
Gösteriyorum sana, bak buradasın.
Mahmut.
Arkadaşlar burada bir yer var.
Buradan kaçmadın mı sen?
Buradan kaçmadım. Buraya nasıl gireceğim?
O. Ok atacaksın. Ok var mı?
Ok var bende. Nereden biliyorsun?
Anlarım ben. Ama Mahmut buradan
Gel şimdi Mehmet Talha. Mehmet Talha kafayı yedim.
Mahmut ne vuruyorsun?
Arkadaşlar telefon bir kafayı yedi de. Gel Mehmet. Ya Allah'ım.
Oğlum burada ne var lan bu?
Sen ne kadar azsın ya. Önümden nereden gidiyorsun?
Oğlum bak buradan gidelim.
Ya arkadaşlar telefon bir hata var hala. Arkadaşlar burada meseleler var. Meseleleri alacağım da sen. Gidiyoruz arkadaşlar bir yere doğru. Ama Mehmet Talha nereye gitti? Arkadaşlar burada bir şeyler var. Çekil. Çekil.
Kır.
Çok kırılıyor. Dokunulmazlık var burada. Basılmıyor yani. Kırılmıyor.
Ben ne oluyor?
Çekil bakayım.
Ben kırabiliyorum.
Kırıyor musun? Lan. Kırabiliyor.
Arkadaşlar biz kırabiliyoruz. Mahmut bana versene bir tane.
Kanka bir dakika, ben kendim al.
Mahmut bana.
Ya uzak dur benden. Uzak dur. Uzak dur benden. Kır o kapıyı. Aferin sana.
Mahmut versene bana.
Ha şimdi ben de kırabiliyorum. Arkadaşlar ben kıramıyor musun? Çok iyi ya. Şimdi obsidyen var burada arkadaşlar. Allah Allah Allah. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi ben buradan girerim.
Ya Mahmut.
İçinden geçtim. Ne diyorsun ya?
Yine var ya.
Ne hilesi ya? Arkadaşlar kafayı yemiş.
Mahmut şurayı aç. Mahmut şurayı aç.
Nereye asayım? Mahmut, Mahmut, Mahmut yine ya hile.
Mahmut, aa burası neresi?
Gel buraya, gel gel. Gel buraya, elmas blok falan var, gel buraya.
Burası neresi? Oo lan dur.
Arkadaşlar redstone sistemleri falan var. Arkadaş polis var.
Nerede? Oğlum biz nereden kaçacağız?
Domuz polis var arkadaşlar. Domuz mu?
Rom A. Nerede doğmuş polis?
Domuz polis. Domuz domuz.
Domuz mu?
Aha, astım.
Domuzdan polis mi olur ya?
Astım. Burada bir şey yazıyor. Gel buraya. Abi ben bu kapıları kırabilirim. Ya Mehmet Talha bölümden çekelir misin?
Dur. Hop.
Lan kaldım içeride. Lan Mehmet Talha.
Mahmut ya. Çok oyunu. Oğlum buralarda hiçbir şey yok ya.
Arkadaşlar burada ya Mehmet Talha hapishaneden kaçmamız lazım. Git başımdan. Ya Mehmet Talha önümden çekil.
Ama
Açıyorum kapıların içinde ne var?
şurada yazı var, yazı.
Ha evet.
Yok mu yok mu? Ha? Burada bir şey var. Burada bir şey var.
Ne?
Ya Mehmet abi çekil ya.
Okay.
Burada bir şey var. Vallahi burada bir şey var.
Yes. Diyecektim ki.
Burası neresi göremiyorum.
Response.
Hint yazıyor. Bir dakika. Aa vallahi resim sistemleri.
Mahmut. Mahmut gel. Mahmut beni takip etse. Mahmut. Mahmut.
Lan neredesin?
Mahmut.
Neredesin? Göremiyorum seni. Hah hah hah. Tamam. Gel şimdi buradan çıkalım Mehmet Talha.
Nasıl?
Gel şimdi.
Oğlum sen bir tane gizli bir yer.
Rom A, Rom A. Bak. Rom B var. Zals. Burası bizim geldiğimiz yer. Rom B'ye girelim.
Ha, başta kıracaktık ya. Ay ya aynı yerdeyiz. Aynı yerdeyiz.
Gel tamam, beni takip et bir. Arkadaşlar dakika 10. 5 dakika sonra videoyu bitirmemiz lazım.
Arkadaşlar. Mahmut salak gibi aynı yönden girdi.
Arkadaşlar bana salak diyor.
Ya Mahmut da yanlış yönden girdi.
Arkadaşlar kafeterya var burada. Bu Mehmet restoran sistemleri falan var. Biz bu restoran sistemleri kırıyoruz. Belki bir şey yapar. Gelin. Mehmet Talha.
Mahmut ne ya?
Mehmet Talha. Aha! Kafeteryanın keyi. Arkadaşlar. Evet çok iyi çok iyi çok iyi.
Ne var?
Burada arkadaşlar böyle bir yerde.
Ne aldın?
Burada bir şey var.
Ne aldın Mahmut?
Bir saniye çıkışı. Arkadaşlar burada böyle keyler falan var. Orada kafeteryanın keyini buldum. Gel Mehmet Talha.
Ne harfleri mi ki?
Ya Mehmet Talha gel buraya ya.
Tamam ne yapacağız?
Al kafeteryanın keyi kaybettim.
Ben ne yaptım ya? Düşürmedin. Kırsana kapıyı.
Ya telefon kafayı yiyor. Ben de kafayı yiyeceğim arkadaşlar bakın.
Bana versene o zaman.
Ya Mehmet Talha. Mehmet Talha. Girdim ben içeriye ya.
Ben de giriyorum.
Aha. Bunlar restoran sistemlerini.
Ostrovic gibi
Ne diyorsun Mehmet Talha? Kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar benim bir videoyu durdurmam lazım.
Ne var?
Arkadaşlar sandıklara baktık. Yok bir şey. Mehmet Talha. Arkadaşlar biz neden boşuna gidek? Buradaki şeyleri koyak ki? Biz direkt kırak bunları arkadaşlar.
Aa, mutfağa kesin bir şey vardır.
Ya Mehmet Talha bir şey deme bana bak gerçekten.
Ya Mahmut sen de hep sinirleniyorsun, bağırıyorsun.
Arkadaşlar. Aha arkadaşlar. <gasps>
Nedir alp kazma?
Arkadaşlar netherite kazmamız hem de büyüdü. Burada bir tane daha var.
Ama gelmedi bana.
Bana ver.
Gelmedi o.
Bana ver.
Gelmedi. Ama ya telefon. Arkadaşlar bunu görmeyin siz, ben kafayı yiyeceğim. Arkadaşlar girdik sunucuya.
Evet arkadaşlar biz
Arkadaşlar burada bir tane daha var.
video devam ediyor mu?
Yürü. Evet devam ediyor. Ya arkadaşlar ben bunları kırıyorum, gelmiyor benim envanterime.
Mahmut'un vardı. Mahmut Cileri.
Arkadaşlar burada ya arkadaşlar gizli adam.
Lan nine vardı? Nine gördüm. Kadın var.
Konuş. Kanka oradaki sandıkları falan al. Aha, ben kanalizasyon gibi bir yere geldim arkadaşlar.
Sistem var. Sistem. Key var.
Kanka tamam. O sakın koyma onu. Sakın koyma.
Niye?
Ya onlar anahtarlar.
Ne anahtarı?
Anahtar bildiğin.
Ne oldu?
Arkadaşlar bizi bir yere ısınladı. Arkadaşlar oyun oynarken bir yere ısınladı bizi.
Ben bir yere kazdım arkadaşlar.
Sen ne yaptın?
Oğlum ben bir yere kazdım böyle.
Arkadaşlar bir şey oldu bir dakika. Nasıl çıkacağız?
Şu lanet olası yeri bir kazalım da.
Çıktık.
Kırdık. Şuraya şu lanet olası bir yere kazalım.
Mehmet sessiz ol.
Niye ses?
Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim, bunlar ne?
O adam YouTuber olabilir.
Bunlar vuruluyor mu lan? Arkadaşlar oğlum
Sosyal network.
sosyal network mi diyor ya? Ne diyor arkadaşlar bunlar? Videoyu bitiriyoruz. Aha.
Mahmut dur ya. Şu yeri kazsam ne olacak benim ya?
Mehmet ben kafamı yedirteceksin Mehmet.
Oğlum kazıyorum her tarafı.
Basılmıyor bak, bunu açılmıyor bak.
Mahmut dur.
Bak. Burada keyler bulduk arkadaşlar.
Bende de var kek. Oğlum beni nerede isteyeceğiz?
Kazma var. Demir kazma buldum yine.
Oğlum hapishane çok efsane ya. Dur be.
Arkadaşlar hapishaneden kaçmaya çalışıyoruz hala. Dakika 14 arkadaşlar, ben videoyu durdurayım.
Hapishane her tarafı kırıyorum şu anda bak izleyin.
Arkadaşlar kırıp kırıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bulamıyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar kırıyorum.
Videoyu bir daha durduruyorum.
Kırıyorum ben kırıyorum.
Arkadaşlar videoyu Mehmet Alhan yanındasın.
Videoya like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bay bay.